31 Mart yerel seçimlerinin ardından vatandaşların oylarıyla yeniden şekillenen Isparta İl Genel Meclisi'nde Vali Aydın Baruş, Meclis Başkanı Avukat Mehmet Ali Ertuğrul ve İl Genel Meclis üyelerini kabul etti. Isparta İl Özel İdaresi'nin vatandaşlarının hayat standardını arttırması konusunda birçok konuda sorumlu olduğunu söyleyen Vali Aydın Baruş, il genelinde yaklaşık 450 bin kişiye hizmet verdiklerini belirterek daha önce Isparta'ya hizmet etmiş meclis başkanı ve üyelerine teşekkür etti.
İl Özel İdaremiz eğitimden sağlığa, gençlik spordan afet hizmetlerine, kırsal kalkınma altyapıdan, içme suyu, kanalizasyon, yol altyapısından hayvancılık, tarım alanında faaliyet gösteren vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırma dahil pek çok alanda sorumlu bir kurum. Isparta genelinde yaklaşık 450 bin nüfusu ilgilendiren hizmetleri yapıyor. Yani eğitim, sağlık hizmetleri, gençlik spor hizmetleri, afet hizmetleri ilimizin nüfusunun tamamını ilgilendiriyor. Ama belli alanlarda, özellikle altyapı alanındaki hizmetleri de yaklaşık ilimiz yüz ölçümünün %90'ının üzerini ve nüfusunun da yaklaşık dörtte birini ilgilendiriyor. Çünkü yaklaşık %75'i il, ilçe ve belediye merkezlerinde yaşıyor. Vatandaşlarımızın %25'e yakın nüfusu da köylerde yaşıyor. Dolayısıyla köylerimizde yaşayan vatandaşlarımızın bütün altyapı hizmetlerini ve çevre hizmetlerini, çöp hizmetlerini İl Özel İdaresi görüyor. Yani İl Özel İdaresi'nin iki fonksiyonu, ana temel fonksiyonu var. Bir kısmı genel olarak halkın tamamını ilgilendiren, o ilde yaşayan vatandaşların tamamını ilgilendiren hizmetler, bir kısmı da sadece kırsal alanda yaşayan nüfusu ilgilendiren hizmetler. Geçmiş dönemde çok güzel çalışmalar yaptık. Öncelikle geçmiş dönemde birlikte görev yaptığımız, aramızda şu anda eski İl Genel Meclis üyelerimiz de var, önceki dönem. Bütün İl Genel Meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Serkan Keskin Başkanımıza teşekkür ediyorum. Uyumlu bir şekilde ilimize gerçekten vatandaşlarımızın faydasına çok işbirliği halinde güzel hizmetler ürettik. İnşallah bu dönemde de Mehmet Ali Ertuğrul Başkanımızla birlikte, bütün İl Genel Meclis üyelerimizle hep birlikte Isparta'mız için, Ispartalı kardeşlerimiz için, vatandaşlarımız için neler yapılabilir? Onların hayatını kolaylaştırmak, ilimizde tarımı, özellikle kırsal alandaki nüfusun hayat şartlarını geliştirebilecek neler yapılabilir? Bunu tartışarak, görüşerek ve el birliğiyle birlikte yapmaya gayret edeceğiz. Önemli olan vatandaştır. Yani bizler vatandaşın hizmetçisiyiz. Gerek kurum amirleri olarak, gerek seçilmiş insanlar olarak vatandaşımızın hizmetçisi olarak görüyoruz kendimizi ve bu fonksiyonu yerine getirebilmek için de onlarla hep birlikte çalışmamız lazım. Sahada olmamız lazım. Onların dertlerini, sorunlarını iyi bilmemiz lazım. Bunun yolu da sizlerden geçiyor. İl Genel Meclis üyelerimiz olarak İlimizin dört bir tarafından seçilip gelen insanlarsınız. Dolayısıyla çok geniş bir temsil kabiliyeti var İl Genel Meclisi'nin. O anlamda da sizlerden gerektiği şekilde yararlandığımız takdirde bizler için de çok önemli bir yol gösterici yöntem olacaktır bu.
Mecliste Isparta'yı merkez 12 ilçesi ve 204 köyü ile birlikte bir bütün olarak gördüklerini belirten İl Genel Meclisi Başkanı Avukat Mehmet Ali Ertuğrul, hedefimiz Isparta'nın tamamına hizmet etmek dedi.
Merkez ilçemiz başta olmak üzere 13 ilçemiz, 9 beldemiz ve 204 köyümüze hizmet etmek için biz elimizden gelen çaba ve gayreti göstereceğiz. Bu doğrultuda bugün yapılan birleşimde biz komisyon seçimlerimizi ve encümen üye seçimlerimizi tamamladık. Bu doğrultuda Sayın Valim gerçekten iki toplantı gerçekleştirdik biz seçim sonrasında. Tüm İl Genel Meclis üyelerimizin arasında çok güzel bir uyum, çok güzel bir birliktelik yakaladık ve komisyon seçimlerimizi de oy birliğiyle tamamladık. Bu bizim açımızdan çok çok önemli. Ben sizin huzurunuzda bir kez daha İl Genel Meclis üyelerimize de bu husustaki birlikteliği sağlayıcı davranışları nedeniyle teşekkür ediyorum. Sizlerin de ifade ettiği üzere İl Özel İdaremizin, İl Genel Meclisimizin çok çeşitli alanlarda memlekete hizmeti var. Sizlerin riyasetinde biz bu hizmetleri inşallah hep birlikte devam ettireceğiz.
Ardından İl Genel Meclisi'nde görev alan üyeler de tek tek söz alarak Isparta'ya el birliğiyle hizmet edeceklerini belirttiler.